Oy verdikleri partilerin kendilerini ne kadar temsil ettiklerini Tuzlalı vatandaşlara sorduk. Son seçimlerden sonra bakalım Tuzlalılar seçtikleri partilerin kendilerini ne kadar temsil ettiklerini düşünüyorlar. İşte Tuzlalıların verdiği cevaplar.
Etmiyor.
Neden?
Ki etmiyor, e, halkı düşünmüyor. Yani kendilerini düşündükleri için e, para kazanmayı düşünüyorlar. Onun, onun için temsil etmiyorlar.
Peki bu parti sizin düşüncelerinizi ve beklentilerinizi yansıtmıyor mu şu an? Fikirleriniz değişti mi o partiyle ilgili?
Yansıtmıyor, evet fikirlerim değişti. Oy verdiğime pişman oldum.
En son oy verdiğim parti temsil etmiyor.
Neden?
Neden? Ekonomik şartlardan, e, Türkiye'nin bir geleceği olmamasından, yani adaletin, <laughs> zaten görüyoruz adaleti şu anda yerler altında. Yani hukuka güvenmiyoruz, adalete güvenmiyoruz, yargıya güvenmiyoruz. Siyasilere de güvenmiyoruz. Yani bir bakın bir gencin bir geleceği var mı? Eğitim sistemi zaten sıfır. Yani tamamen kötüye gidiyor şu anda her şey. Yani eğitimden, e, ne bileyim ekonomiden, her türlü adaletten. Yani insanın artık korkuyorsunuz yani bir röportaj <laughs> vermeye bile korkuyorsunuz bu ülkede. Öyle bir duruma geldi insanlar.
O dönemde oy verdiğinizde bu parti sizin düşüncelerinizi ve beklentilerinizi nasıl yansıtıyordu?
Gençlere özellikle ilgi gösteriyordu okul için. Mesela kent lokantalarını açtı. O çocuklara mesela daha çok özellik veriyor.
Şu anda ediyorlar, evet.
Ne yaparak temsil etti mesela?
Çalışmalarını seyrediyoruz. Takip ediyoruz. Sosyal medyadan, dışarıdan gayet iyi çalışıyorlar yani.
Peki bu parti sizin düşüncelerinizi, beklentilerinizi nasıl yansıtıyor?
Ya düşüncelerimizi şu anda iyi yansıtıyor yani. Yani beğeniyoruz, takip ediyoruz. Güzel gidiyor yani. Eski yönetime göre gayet iyi yani.
Yeteri kadar değil, olmadığını düşünüyorum. Yani sonuçta iş, işçiyiz. Yani bu ülkenin eee, liderlerini veya partilerdeki partilerin seçmiş olduğu milletvekillerini biz de oylarımızla seçip e, meclise gönderiyoruz. Ama genel anlamda e, çoğunun bizi temsil ettiğini düşünmüyorum. Neden? Çünkü çalışan insanların, işçilerin bütün sorunlarını tam anlamıyla dile getirdiklerini düşünmüyorum. Ee, birçok şey var. Bunların içerisinde S T K'ların, işte sendikaların, e, çalışanların haklarını korumak için mücadele ettiği e, şu durumda aslında meclisin verdiği kararlar çalışan insanların hayatlarını daha yaşanabilir bir hale getirmesi için mücadele etmelerini bekliyorum. Ama bunun için S T K'lar mücadele ediyor. Kimle mücadele ediyor? İşverenlerle. Ee, ve bunun içerisinde kamu çalışanlarıyla da S T K'lar mücadele ediyor. Yani bunun içerisinde Hak İş, Türk İş, e, DİSK konfederasyonları e, bu konularla alakalı e, mücadelelerini işveren yetkililerine veriyorlar ve bunun içerisinde e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Ankara Büyükşehir Belediyesi ve bütün Büyükşehir Belediye'de çalışan insanlar da bunun içerisinde mağdurlar. Yani bu konulara daha çok eğilmelerini bekliyorum.
Ya genelde etmiyor. Yani şu anki şartlarda bütün partiler için geçerli. Hiçbirisi ben benim görüşüme göre öyle yani.
Neden sizce? Neden temsil edemiyor? Neden beklentilerinizi yansıtamıyor?
Kendi iç çıkarları. Kendi iç çıkarları ve halkın e, önceliklerini göz önüne almamaları. En büyük etken bence bu.
Peki e, partinizin aldığı her kararı destekler misiniz?
Hayır, kesinlikle. Kesinlikle desteklemem. Doğru olanları desteklerim. Yanlış olanları, yanlış olanları desteklemem.
Peki çok kısa son bir soru daha soralım. Partinize olan desteğiniz alışkanlık mı yoksa fikirsel bir bağlılık mı var?
Yani ikisinin de etkisi var belli ölçüde. Ama daha çok fikirsel bağlılıklar olur yani genellikle.